Dikişten açılan fermuarlı cep çalışması yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. iki tane A dört ebatında parça kestim. iki santimden düz bir çizgi oluşturdum. Cep boyum olan on dört santimi yedi yedi on dört olarak işaretledim ve iki çizginin arasına bir santimlik tela yapıştırdım. Cep torbalarımın da kenar kısmından bir santimden işaretledim. yedi yedi on dört santim çizgimi aldım ve tela yapıştırdım. Gizli fermuarın başlangıç yerini çizdim. on dört santimden bitiş yerini çizdim. Karşılıklı olarak çizgilerimi aktardım. Kumaşın yüzüne fermuarının yüzünü yerleştiriyorum. Fermuarın ve bedenin başlangıç ve bitiş noktalarının üst üste gelmesi çok önemli. Fermuarımın dişlisini de tam çizginin üzerine yerleştiriyorum. Fermuarımı yanlış yerleştirmemek için sağlamamı yapıyorum. Aynı şekilde karşı tarafı da iğneliyorum. Bu bir öğrenci çalışmasıdır. Verev tel alıyorum. Makineme gizli fermuar ayağını takıyorum. Dişliyi açarak ilk önce iğneyi yerleştiriyorum. Daha sonra ayağı indirip sağdaki kanala yerleştirip dikmeye başlıyorum. Gizli fermuar nasıl dikilir? Reels videolarımda var, izleyebilirsiniz. İki tarafı da diktim. Tersini çeviriyorum. Cep torbalarımı alıyorum. Yüz yüze olacak şekilde yerleştiriyorum. Başlangıç ve bitiş noktaları tam üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. Aynı şekilde karşı tarafı da iğneliyorum. Dişliden paya doğru yarım santimden dikiyorum. Dikilmiş hali de bu şekilde. Payımı cep torbama yatırıyorum. on dört santimin arasını bir milimden çıma dikişiyle dikiyorum. Dikilmiş hali de bu şekilde. Çizgiler üst üste gelecek şekilde yüz yüze iğneliyorum. İlk önce bedenin üst tarafını dikiyorum. Daha sonra alt kısmı dikerek bedeni birleştirmiş oluyorum. İlk aşamada sadece bedeni dikiyorum. Fermuarı ve cep torbalarını dikmiyorum. İkinci aşama olarak cep torbalarını üst üste yerleştiriyorum. Sadece cep torbalarını bir santimden başlangıç yerinden başlayıp bitiş noktasına kadar dikiyorum. Ve cebim hazır. Farklı fermuarlarla istediğiniz kıyafete sizler de bu cebi çalışabilirsiniz. Beğenip takip etmeyi, görmesini istediğiniz arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Kolay gelsin.